Çok kıymetli Evonest müşterilerimiz. Şimdi biliyorsunuz 120'lik beyaz makinamızda bir çıkım deneyimi yaşamıştık. Bu makinamızda nasıl bir verim alacağımızı, kullanırken nelere dikkat edeceğimizi canlı canlı makinenin üzerinde sizlere göstermek istemiştik. Bu makinenin verimliliği oldukça yüksek, kalibrasyonları tam, hava kapakları eklenmiş. Göreceğiniz gibi 1, 2 ve 3 adet hava kapağı ekliyoruz artık. Ve ilave olarak makinamızda anakart dönüşümü yapmıştık. Anakartımıza nem sensörü de eklemiştik. Ve her zaman tavsiyemiz biliyorsunuz bir G4X MyCalib cihazı almanız üzerine G4X MyCalib cihazı ile değerlerimizi çok verimli olarak yakından takip edebilme şansımız var. Neler yapmıştık? Zaten uzun uzadıya anlattık. Kısaca bir kere daha anlatayım. 1. Alt köpük, üst köpük kullanıyoruz. 2. Bir masanın üzerinde kullanıyoruz. 3. Oda sıcaklığımız 20 ila 25 derece arasında oluyor. 4. Ortadan tek suluk bağlıyoruz. 5. Makinamızı bir su terazisi yardımı ile bu şekilde dengeye alıyoruz. İlave olarak 6. kısımda makinamızı sol ayaklarından havaya kaldırıyoruz. Ve ortaya, bunu daha sonradan ekledim, ilk videoda yok. Ortadan bir denge daha atıyoruz ki şu kısımdan bel vermesin. Biraz uzun bir makine olduğu için orta kısımdan bel verip oradan havalandırması, hava kaçışı yaşayabilir. Şimdi çok güzel bir çıkım geliyor. Göreceğiniz üzere burada da şimdi kuluçka sürecini her zaman böyle bir takip ediyoruz. Bunu da göstermiştik zaten. Yine 14 Nisan'da hatta şöyle söyleyeyim, 13 Nisan'ın gecesi çatlamalarım başladı. 14 Nisan'da 20. günümüz itibariyle çıkımlarımız başladı. Bugün devam ediyor. 21'de daha 9.30 olmadı. Göreceğiniz gibi hala gündüz. Çıkımlarımız devam ediyor. 22. günde de tamamlanacak. Benim tahminim %90'ın üzerinde bir verimlilik ile kapatacağız. Göreceğiniz gibi bir G4X cihazımız olsun. Mutlaka alın. Bugün olmazsa yarın alırsınız. Makineyle beraber aldığınızda fiyat avantajı yakalatmaya çalışıyoruz. Kendisi sadece 925 lira şu an web sitemizdeki güncel satış fiyatıdır. Ama biz makineyle beraber bunu daha alt seviyelerde satmaktayız. İlave olarak şu çok önemli bir konu. Şu an bakın göreceğiniz gibi 81 gibi bir nem var içeride. Ve 79 da burada göreceğiniz nem. Sıcaklığımızı biz 37.4'e kadar düşürdük. Şimdi müşterilerde genelde şöyle bir korku oluşuyor. Aman diyor, eyvah diyor, ne yapacağız, ne edeceğiz, 70'lere çıktı. Arkadaşlar çıkım devam ederken nemin artması son derece normaldir. Bu suni yalancı bir nemdir. Civcivler ıslak olduğu için bu şekilde bir nem oranı oluşur. Sadece çıkımdan önce hava kapaklarımızı şu şekilde Yarım konumda çalıştırıyorduk. Civcivler çıkmaya başladıktan sonra da bu kapaklarımızı şu şekilde çevir aç kapaklardır zaten tamamen açıyoruz. Şu an 3 kapağım da açık şekilde çalışıyor. Bu şekilde bir dengeleme sağlıyoruz. Şimdi şöyle hafifçe açayım. Çok açmıyoruz. Bu da çok önemli bir kural. Şu an benim çıkımım neredeyse tamamlandığı için bunu yapıyorum. Normal şartlar altında kesinlikle açmam. Zaten çok küçük açacağım. O aradan görün diye. Lütfen makineniz çıkımı tamamlayana kadar makinenizi kapağını açıp durmayalım. En önemli konu budur. Eğer ki kapağını açarsanız, ki hele bu tamamen açma olursa, içerisindeki nem bir anda dağılır, düşer ve içeride oluşan nem dağılacağı için fanlarınız makinenin üzerine kuru hava üfler. Bu da yumurtalarınızın kabuklarının kurumasına sebebiyet verir. Hal böyle olunca çıkımlarınızda çok ciddi zayiatlar yaşarsınız. Lütfen açmayın. Makineniz çıkımı tamamlayana kadar görevi makineye bırakın. Çok müdahale etmeniz gereken bir şey olursa ancak o zaman elinizi sokacak kadar açın. Yumurtanızı alın. Çatlattı, bir gündür çıkamıyor bakıyorsunuz. Etrafını şöyle tırnağınızla tırt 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 geçin. Yuvarlak bir çember oluşturun ki hayvan daha rahat bir şekilde dışarı çıkım sağlayabilsin. Şimdi şöyle hafifçe açacağım. Çok değil. Çok güzel bir çıkım geliyor. Gördüğünüz gibi bakın şu kadar bile açmak hemen 74'lere kadar geriletti. Lütfen makinamızı kapağını açmayalım. Tamamlandığında çıkımımız ayrıca bir video çekip sizlere de göndereceğiz. Güzel günleriniz olsun.